TEK Sports kanalına hoş geldiniz. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Beşiktaş'ın transfer gündeminde ilk sırada yer alan Angel Di Maria için siyah beyazlı kulübün yaptığı teklifi duyuran Portekiz basını, yıldız futbolcu için bir adım önde olan kulübü de açıkladı. Benfica ile sözleşmesi sona eren ve Beşiktaş'ın da gündeminde yer alan Angel Di Maria'nın transferiyle ilgili Portekiz'den önemli bir iddia geldi. Arjantinli yıldızın on dört Temmuz'da sona erecek olan Copa America'nın ardından geleceğiyle ilgili kararını açıklaması beklenirken Portekiz gazetesi A Bola, Benfica'nın bu transferde bir adım öne geçtiğini ileri sürdü. Haberde, otuz altı yaşındaki hücum oyuncusu için Beşiktaş ve Rosario Central'in de devrede olduğu ancak Di Maria'nın, Portekiz kulübüyle sözleşme yenilemeyi en güçlü seçenek olarak gördüğü belirtildi. Haber detayında, Benfica, bir sezon daha Di Maria ile yoluna devam etme konusunda lider durumda ifadelerine yer verilirken, Beşiktaş'ın yaptığı teklifin ise detayları paylaşıldı. Siyah beyazlı kulübün ikinci başkanı Hüseyin Yücel'in devreye girdiği ve Arjantinli Yıldız'a bir yıllık sözleşme, beş milyon euro yıllık ücret ve iki nokta beş milyon euro imza parası teklif etmeye hazır olduğu belirtildi.